Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Freddy'nin Help Wanted oynayacağız. Telefondan. Bugün yanımda bir sürpriz konuk var. Kaan var. Evet Kaan. Konuşmak ister misin?
Evet. Evet.
Evet, Freddy oynayacağız.
Evet, Freddy oynayacağız ama Final Ses.
Evet.
Freddy yüklemedik.
Kaan, bir dakika. Evet, başladık. Bismillah.
Abi bu. Bu ne kardeş? Bonnie, Foxy ve kardeşim Cupcake var.
Evet arkadaşlar. Başladık bakalım.
Bunlar izlesin. Bunların hepsi aynı aynı oluyor ve bunlar bizi yiyor. Freddy.
Bunlar saat 12'den sonra etkinleşiyor. Şu anda saat 12. Bir olunca kaybolacak. İlk önce Bonnie ve Chica kayboluyor ikisi. Diğerleri de diğer gecelerde kayboluyor. Gel buraya Chica'nın cupcake'i.
At onu.
Evet. Şimdi evet, saat 1 oldu.
Başladık.
Şimdi bakın birisi gitti. Bakın Chica da gelmiş. Ben size dedim 12'den sonra etkinleşiyorlar diye. Evet, şimdi odamıza kadar gelecekler ve biz de onları engellemeye çalışacağız. Oyunun mantığı basit. Kaan hiç korkmuyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, son sürat devam ediyoruz. Son sürat. <coughs> Evet.
Bana gelsin onlardan. Bonnie. Bonnie sen neredesin? <laughs> Bonnie. Sen var ya çok tatlısın. Kedi gibisin.
Evet. Hazırsınız arkadaşlar.
O kedi gibi ya.
Evet, Kaan, sessiz ol.
Kedi. Bonnie'nin adı kedi.
Evet.
Freddy'nin adı köpek. De Chica'nın adı civciv.
Hı hı. Evet, Kaan hadi.
Evet. Chica. Köpek.
Kötü bir şeyler deme.
Chica, Freddy, Bonnie, Foxy neredesiniz? Lan ben Foxy ile mi oynuyorum?
Bonnie çabucak gelme Bonnie. Git Bonnie. Chica sen de git. Bak yoksa arkadaşınızın burnuna dokunursa ses çıkar.
Onu sen de git lan.
Gidin.
Lan gidin lan.
Bonnie git.
Lan Bonnie gitme.
Bonnie. Gelme Bonnie.
Kapıyı aç.
Açar mı?
Işığı aç bir de. Bize bayda bir de bakıyor.
Chica.
Şeyine ne yapıyorlar?
Bakalım gitmiş mi? Bakalım. Kapat. Evet.
Gitmiş mi? Şuna bakalım.
Hayır. Gitmemiş. Gitmiş. Chica Allah aşkına sen deminden beri ne yapıyorsun? Chica.
Çıkasın.
Allah'ını seversen.
Allah'ını seversen Allah bizi koruyor.
Abo bir burada bir burada. Abo. Chica gel bakalım lan, gel bakalım Chica.
Bir burada, bir orada, bir orada, bir orada, bir orada.
Gel bakalım.
Bir orada, bir orada, bir orada.
Chica. Evet sessiz ol bakalım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar onlar biraz üçüncü kişi bile bir timin.
Abo Bonnie gitmiş.
Bonnie mi?
Ay Chica gitmiş.
Ama
Kim geliyor? Bonnie mi geliyor? Evet Bonnie geliyormuş. Chica gelmiyor Chica.
Chica gelmiyor. Bu ne gelmiyor bir tek.
Chica yine tam mutfağa gitmiş. Chica ne yapıyorsun Chica?
Chica ne yaptı Allah?
Evet arkadaşlar bakalım gitmiş mi? Bakalım.
Allah yaptı Allah.
Evet. Bonnie abi. Dokunma bize. Evet. <clears throat>
O ne be? Ay.
Chica! Gelme bak. Gelme.
Ben Chica'nın cupcake'ini alacağım.
Chica. Chica. Gelme Chica.
Chica'nın cupcake'ini almak istiyorum.
Bekle. Chica. Git Chica git. Gelme bakalım Bonnie gitmiş mi bakalım. Gitmiş.
Gitmiş bile.
Evet. Bonnie.
Chica Fred.
Evet arkadaşlar. Bu videoda sadece birinci gece yapabileceğiz. Çünkü vaktimiz yok. Evet. Değil mi Kaan?
Evet. Bir daha bunu oynasın.
Abo!
Bir daha bunu oynayalım mı?
Hayır vaktimiz yok diyorum.
Vaktimiz yok. Evet arkadaşlar, kazandık. Evet. Video da burada bitmiştir arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.